Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir iki şiş örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir yumak ipimiz var arkadaşlar. 3 numarada iki şiş kullanacağım. Sizin ipinizin kalınlığına göre şiş numaralarınızı değiştirebilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi ilmeklerimizi atmaya başlıyorum. Şöyle ben ilmeğimi öncelikle bu şekilde atıyorum. Siz istediğiniz şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Şöyle küçük bir parçada göstereceğim. O yüzden iki tane model üzerinden gösterecek kadar ilmek atıyorum. Şöyle ben 18 tane ilmeğimi atıp hazırladım. İki tane model üzerinden modelimi kuracağım. Şöyle 6 taneden bir tanesi oluyor. 2 tane, 4 tane de kenar ilmeği bırakıyorum. 2 bu kenarda, 2 de bu kenarda ilmek bırakmış olduk. Şimdi hemen baştakini örmeden alıyorum. İpimi şöyle arkaya atıyorum. Bir tane buraya düz örüyorum. Bana taraf attım. İki tane ters örüyoruz. Arkaya atıyorum. İki tane düz. Bana taraf atıyorum. İki tane ters. Bu şekilde sıramızı 1 2 ters 2 düz bitirelim. Şöyle birinci sıramızı bitirdik. Şimdi düz tarafına geliyoruz. İkinci sıramızı örüyoruz. Yine baştakini örmeden aldım. Burada tersten başlıyoruz. Çünkü arkada düz örmüştük. Hemen tersimi örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. İki tane düzüm var. Düzleri düz. Öne atıyorum. Tersleri ters örüyoruz. İkinci sırayı da bu şekilde örerek başa gelelim. İkinci sıramızı bitirdik. Şimdi üçüncü sıramıza başlıyoruz. Tekrar örmeden aldım. Burada düz örüyoruz baştakini. Düz ördüm, bana taraf attım. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Yine aynı sırayı tekrarlıyoruz. Düzleri düz, tersleri ters örerek üçüncü sıramızı da yapıp bitirelim.
Şöyle üçüncü sıramızda yapıp bitirdik. Şimdi dördüncü sıradayız ve modelimizi kuracağız. Şöyle burada bize bir tane yardımcı şiş lazım. İki ucu boş olması gereken. Hemen burada ilk baştakini örmeden aldım. Ters olarak örüyorum İkinci ilmeğimi. Bunu hemen bırakıyorum. Burada yardımcı şişimi alıyorum. Buradan 6 tanesini örmeden çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tanesini çıkardım. Hemen ipimi alıyorum. Bunun şöyle çevresinden bir kere dolandım. Şöyle hafifçe sıkıştırıyorum. Bir kere daha dolanıyorum. Bir kere daha dolandım. Şimdi bunu şöyle getiriyorum. Bununla öreceğiz. İpimi şöyle arkaya atıyorum. Burada iki tane düz örüyorum. 1, 2. Bana taraf atıyorum. 2 tane ters örüyoruz. Arkaya atıyorum. 2 tane düz ördüm. Şimdi yardımcı şişimizi bırakıyorum. Şöyle düz yüzünden modelimizi kurmuş olduk. Bana taraf atıyorum. Buraya 2 tane ters örüyorum. Tersimizi ördüm. Yeniden yardımcı şişimizi alıyoruz. Yine 6 tanesini çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tanesini çıkardım. Aynı şekilde yine sarıyoruz. Şöyle 1, şöyle 2. Çok sıkı değil, çok da bol değil arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde sardım. Şimdi bununla buradaki iki tanesini düz olarak örüyorum. Düz, tekrar düz ördüm. İki tanesini düz ördük. İki tanesini ters örüyorum. Arkaya atıyorum. İki tane düz örüyoruz. Tekrar bu kenarda iki tane ters ilmeğim var. Bunları ters örerek sıramı bitiriyorum. Dördüncü sıramızda bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi beşinci sıramızı yapıyoruz. Burada bunları iki tane düzümüz var. Düzlerimi düz örüyorum. Şöyle tersleri ters örüyoruz. İki tane düz, iki tane ters.
Dördüncü sıramızı yapmıştık. Beşinci sıramızı da bu şekilde yapıp tamamlayalım. Şimdi altıncı sıramızı yapıyoruz. Bağladıktan sonra 3 sıra örüyoruz arkadaşlar. Yani şimdi fiyonklarımızı, şuradaki fiyonklarımızı yaptıktan sonraki bir sıra geldik. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz. Toplamda olarak da 6. sıramız. Şöyle iki tane tersimi ördüm. Şimdi düzümü örüyorum. Yine iki düz iki ters olarak devam ediyoruz. Fiyonklardan sonra ikinci sıramız. Tekrar öne attım. Şöyle hepsini öreyim bari. Son iki tane tersimiz. Şimdi ters yüzündeyiz. Terslerimizi örüyoruz. Önce düzle başlıyorum. Düzleri düz, tersleri ters örerek bu üçüncü sıramız. Fiyonktan sonra normalde de 7. sıramız. Şöyle fiyonklarımızı yaptıktan sonra 3 sıra ördük. 3 sıra oldu burada. 1, 2, 3. 3 sıramızı yapıp tamamladık. Şimdi tekrardan modelimizi kuracağız arkadaşlar. Şimdi şu ortadaki 6 tane yapacağız. Şu kenarda da ben 2 tanesine, 3 tanesine şöyle sarıyorum. Kenarı şöyle çirkin durmasın, orada da modelimiz olsun diye. Hemen yardımcı şişimi alıyorum. Bu 3 taneyi aldım. Bu 3 taneye şöyle sarıyorum. 1, 2, 2 defa sardık. Hemen şişimi şöyle getiriyorum. Arkaya attım. Şu baştaki şişimi, ipimi de kaybetmeden buradakini ters örecektik ama arkadaşlar ters örersek ipimiz açılma yapar. Çünkü ön tarafa alamayız. Arkada olması gerekiyor. Bunu bir tane burada düz örüyorum. Bunları da zaten düz örecektik. Bunları da düz örüyoruz. Bu kenarında yarım bir tane buraya fiyonk yapmış oldum.
Şimdi burada iki tane tersim var. Bu tersleri örüyorum. 1, 2. 2 tane ters ördükten sonra bu ortadaki 6 taneye fiyonklarımızı yapacağız. Şöyle 6 tane yine şişe alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 taneyi aldım. Şöyle ipimi sarıyorum yine. Şöyle şunu da verelim ki şişlerimiz çıkmasın. İlmeklerimiz. Arkaya verdim. 2 tane düzümüz var. Düzlerimi düz, tersleri ters örüyorum. 2 tane tersim var. Tekrar arkaya atıyorum. 2 tane düzüm var. Hemen yardımcı şişimi bırakıyorum. Bana taraf atıyorum. Burada 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Şöyle fiyonkumuzu da gördüğünüz gibi yapmış olduk. Şimdi bu kenardaki yarım fiyonku yapacağız. Şöyle 3 tanesini alıyorum. 1, 2, 3. Bunlara da yine 2 defa doluyorum ipimi. İpimi doladım. Hemen şişimi şöyle şu son ilmeğimi de zaten son ilmeğim kaldı. Bunu da buna alıyorum. Bununla beraber örelim. Şöyle doladım, arkaya attım. Burada 2 tane düzümüz var. Düzlerimi düz ördüm. 2 tane tersimiz var. Tersleri ters örerek bitirdik. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Önce aşağıya kuruyoruz. Şöyle kurduk. Sonra ortadakilere ve iki tane ikinci sıradaki fiyonklarda yarım fiyonk oluyor ara kısımda. Şimdi ben büyük bir parçada yapayım. Sonra orada da anlatımını gösterip anlatıp videomuzu bitirelim. Şöyle büyük parçada yaptım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi altta 1, 2, 3, 4, 5 taneden ben kurdum. İkinci kenardakiler şöyle yarım. Şöyle yarım oldu. Sonra yine kenardakiler yarım. Sonra üsttekileri şöyle tamdan başlıyoruz. Tam fiyonklardan başlıyoruz. Bence çok güzel olur arkadaşlar. Çok güzel angora iple yelek de olur. Benim annem daha önce bundan yelek örmüştü. Çok şık ve çok da güzel olmuştu. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.